Merhaba, ben Profesör Doktor Sevgi Gönüllüoğlu, Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü Bölüm Başkan Yardımcısıyım. Bu bölümde Pazarlama Anabilim Dalı'nda görev yapmaktayım. Bölümümüzle ilgili bilgi vermeden önce şunu belirtmeliyim. Aslında fakültemiz üniversitemizin kuruluşundan daha eski bir tarihçeye sahip. 3 Temmuz 1993 tarihinde resmi gazetede yayınlanan, yeni kurulan üniversitelerden Anadolu'dan ayrılan Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'ne bağlı olarak kuruluyor. Yani bu yıl itibariyle 30 yıllık bir fakülte, geçmişi köklü, dolayısıyla kadrosu da köklü. İşletme bölümümüz de hocalar itibariyle daha donanımlı bir yapıya sahip. Bölümümüzde bir iş dünyasına yönelik olarak çalışma hayatına atılacak genç insanların iş hayatında işlerine yarayabilecek hemen hemen bütün alanlarda eğitim öğretim yapmaktayız. 4 yıl boyunca bu arkadaşlarımız ileride hem kendi işlerini kurdukları zaman ya da başka bir iş yerinde çalıştıkları zaman kendilerine yetkinlik kazanacak derslerle donanımlı hale getirilmeye çalışılmaktadır. Bölümümüzde öğrenci arkadaşlarımıza ilk yıllarda daha temel konularda dersler verilmekte. Üst sınıflara geçtiklerinde ilgi duydukları alanlarda seçebilecekleri çok sayıda seçmeli derse ulaşabilmektedirler. Derslerimizin özelliği özellikle işletme bölümü için dünya gündemiyle güncellenebilen konular içeren dersler mevcuttur. Dünya ve ülke gündemini ilgilendiren ve değişim ve gelişim gerektiren konular derslerle de verilmekte. Dolayısıyla öğrencilerimizin gelişen dünyada daha donanımlı yetişmelerine fırsat verilmiş olmaktadır. Bilgisayar eğitimi gerektiren derslerden faydalanabilecekleri bir bilgisayar laboratuvarımız mevcut olup gerektiğinde öğrencilerimiz oradan faydalanmaktadırlar. Bölümümüzde staj yapma zorunluluğu bulunmamaktadır. Ancak öğrencilerimiz eğer kendileri isterlerse ve bu staj yapacak herhangi bir kurum kuruluş bulurlarsa staj yapma imkanına kavuşabilmektedirler. Ancak son yıllarda Cumhurbaşkanlığına bağlı Kariyer Kapısı bünyesinde öğrencilerimize bir takım Gereklilikleri yerine getirmeleri halinde staj başvurusu yapma şansı verilmektedir. Bu fırsatı değerlendiren öğrencilerimiz de staj yapma şansına sahip olmaktadır. Bölümümüz öğrencilerimizin faydalanabileceği yurt dışı değişim programı Erasmus'tur. Bu kapsamda bu Erasmus programına başvuran öğrencilerimizin Polonya, Letonya, Estonya, Çekya gibi ülkelerdeki anlaşmalı üniversitelerde eğitim öğretim yapma şansını yakalamakta. Hem eğitim anlamında hem de başka kültürleri tanıma açısından bir fırsat yakalama şansları olmaktadır.